Komutanım bir fıkra anlatayım mı? Keyfiniz yerine gelir.
Anlatsın be komutanım.
Anlat.
Şimdi komutanım, Laz'ın bir tanesi yolda yürüyormuş.
Yoz deme. Yoz deme bana.
Deme abi deme.
Emredersiniz komutanım. Adamın bir tanesi yolda yürüyormuş. Birden karşısına...
Allah!
Ne oldu?
Ne oluyor be?
Komutan siz gidin. Biz size yetişiriz.
Çok acıyor.
Ne oldu?
Arı soktu.
Dur bakayım. Dur bakayım. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Çok acıyor.
Siz zahmet etmeseydiniz komutanım. Biz yaralamıştık neredeyse.
Bana bak.
Çocuk nefes almakta zorlanıyor. Dur! Kardeşim dur dedim.
Niye abi?
Belki bu köyde sağlık ocağı falan vardır. Ya dursana be adam! Yardım et bana çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ver ver ver. Gel gel. Gel. Sağ ol birader, Allah razı olsun.
Lafı mı olur abi? Çocuk.
Oh. Oh. Hadi. Dayan aslanım. Dayan koçum. Dayan.
Allah'tan tam zamanında gelmişsiniz. Çocuğun arı sokmasına karşı alerjisi varmış. Biraz daha geç kalmış olsaydınız kaybedebilirdik delikanlıyı.
Şimdi nasıl?
İyi iyi, canavar gibi. Babasını da aradık. Yola çıktı bile.
Aslında benim de arayıp haber vermem lazım. Kim bilir ne zannetmişlerdir şimdi.
Arayın buradan. Ben de konuşurum gerekirse.
Numara ezberimde yok. Ne komutanın numarasını biliyorum ne alayın.
Dert etmeyin siz. Bakarız 118'den. Ya da bizim jandarma karakolunu ararız. Onlar haber verir.
Zahmet olmasın doktor bey.
Ne zahmeti canım sizin yaptığınızın yanında. Arıyorum ben. Siz içeri geçin. Delikanlı da sizi soruyordu.
Teşekkür ederim doktor bey.
Sizle gitmedi mi Kerim? Arif'in burada ne işi var?
Komutanım, yavru kurtlardan bir tanesi rahatsızlandı. Arif de siz gidin ben getiririm dedi. Gelmeyince alaya döndü sandık.
Komutanım.
Ne var Cemal?
Ben Arif'i gördüm komutanım.
Nerede?
Biraz ileriye.
Sıra. Yavru kurtlarla biz de kışlaya geliyor.
Emredersiniz komutanım.
Abi belliydi adamın kaçacağı ya.
Arif abim kaçmaz benim.
Kaçmış işte senin Arif abin. Firari.